Arkadaşlar herkese merhabalar. TEHOL tarafıyla alakalı çok fazla soru geldi. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bakmaya çalışalım. Şimdi sermayeye doğrudan yüzde beş veya daha fazla paya veya oy hakkına sahip gerçek ve tüzel kişilere bakmak istiyorum. Tera Portföy birinci serbest fon yüzde otuz üç nokta kırk sekiz. Bu eski PEHOL'du herhalde. Şimdi TEHOL oldu. Tera Yatırım menkul değerler yüzde on nokta sıfır beş. Ve arkadaşlar diğer yani halka açıklık oranı yüzde elli altı nokta kırk yedi. Yani şirketin otuz üç kırk sekiz artı on sıfır beşi Tera tarafında, geriye kalan arkadaşlar yüzde elli altı nokta kırk yedisi de halka açık durumda. Şimdi finansallara dönüp finansallara baktığımız zaman ben e, temel analiz platformu olarak Firay kullanıyorum. Gayet memnunum arkadaşlar. Tavsiye eder misin? Ederim. Bu tarafla herhangi bir sponsorluk anlaşmam yok. Fakat e, gerçekten işlerini iyi yapıyorlar arkadaşlar. Dönem dönem bazı sıkıntılar oluyor ama genel olarak o yani yüz üzerinden puanladığım zaman doksan doksan beş gibi gerçekten güzel işler yapıyorlar. Özellikle bilanço dönemlerinde. altı yüz küsür tane şirket oldu. Bunların hepsine tek tek bakmaktan sizi ne yapıyor arkadaşlar? Koruyor ve daha hızlı bir şekilde işte bir şeyleri görebilmenizi sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bu Firay'ın kendi imzası beş üzerinden üç on üç vermiş. Büyüme beş üzerinden beş, karlılık beş üzerinden üç otuz beş, kaldıraç beş üzerinden iki altmış beş, likit de beş üzerinden dört üç. Burası çok iyi. Verimlilik çok kötü arkadaşlar. beş üzerinden sıfır otuz beş. Şurada videoyu durdurup buralara bakmak isteyenler bakabilir. Ben bunları tek tek okumayacağım. Okuduğum zaman bakın arkadaşlar insanlar sıkılıp videodan çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu tarafta e, son bir yıl içerisinde hisseye yatırdığım bin lira beş bin dört yüz on dört lira oldu. BIST yüze yatırdığım bin lira bin yüz yirmi altı lira oldu. Amerikan dolarına yatırdığım bin lira bin iki yüz on bir lira oldu. Mevduata yatırdığım bin lira bin altı yüz doksan dört lira oldu. Bitcoin'e yatırdığım bin lira bin sekiz yüz altmış yedi lira oldu. Ve arkadaşlar altına yatırdığım bin lira bin altı yüz yetmiş dört lira oldu. Ee, şirket son bir yıl içerisinde iyi bir prim göstermiş. Fiyat kazanç oranı on dokuz kırk altı. Piyasa değeri, defter değeri. Arkadaşlar bakın buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. Holding ve yatırım şirketlerinde iki doksan dört, mali kuruluşlarda bir yetmiş beş, TEHOL tarafında şu anda piyasa değeri, defter değeri yedi otuz dört. Arkadaşlar en basit haliyle bir şirketin piyasa değeri, defter değeri şu demek. Şirkete ait bütün mal varlıklarını satıyorsunuz. Bütün bankadaki parayı çekiyorsunuz. Bütün araçları, binaları satıyorsunuz. Parayı bir odaya yığıyorsunuz ve Tüm borçları ödedikten sonra kalan paranın yedi otuz dört katından borsa tarafında işlem görüyor. Holding ve yatırım şirketlerinde piyasa değeri, defter değeri ortalaması iki nokta doksan dört. Yani ben buna holding ve yatırım şirketlerinin üç aşağı beş yukarı iki katını ödüyorsam bu sorunun cevabını biliyor olmam lazım. Bu sorunun cevabı faaliyet raporlarında, öz kaynak büyümelerinde, e, hasılat büyümelerinde, esas faaliyet kar büyümelerinde arkadaşlar o soruya benim bir cevabım yok. Fakat finansallara dönüp çeyreklik satışlara baktığımız zaman arkadaşlar birinci çeyrek iki bin yirmi beş yirmi üç nokta dokuz milyon, ikinci çeyrek otuz dört nokta sekiz milyon lira. Çeyrekliklerde yüzde kırk altı, yıllıklarda yüzde üç yüz seksen altılık bir artış var. Burası gerçekten sektör ortalamasını yemiş bitirmiş arkadaşlar. Burası çok iyi. Esas faaliyet karına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada işler çetrefilleşiyor. Şirket satışları artmasına rağmen birinci çeyrekte ve ikinci çeyrekte esas faaliyetlerinden zarar etmiş. Arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum, ben burayla ilgilenmiyorum. Şirketin bir döviz pozisyonu vardır, bir yatırımı vardır, bir yerden bir hedge pozisyonu vardır. Bir binasının yeniden değerlemesi yapılmıştır, o olmuştur, bu olmuştur. Beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bir şirket kuru yemişçi. Mahallede kuru yemişçi, ben alacağım bunu. Ben leblebi satışından, fıstık satışından, badem satışından, fındık satışından para kazanıyor mu kazanmıyor mu ona bakarım. Yoksa bir kavurma makinesi piyasada bulunmuyor diye o sene değerlenmiştir. Euro bazındadır makine, örnek olarak söylüyorum. Değeri beş katına çıkmıştır. Yıl sonuna geldiğiniz zaman o makinenin değerini şeye kattığınız zaman şirket e, çok güzel kârda gözüküyordur. Fakat kuru yemiş satışlarından arkadaşlar esas faaliyetlerinden zarar ediyordur. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki esas faaliyet karı sürdürülebilir, sürdürülemez. Ben bunlarla ilgilenmiyorum. iki bin yirmi beş birinci çeyrekte şirket esas faaliyetlerinden satışlar artmasına rağmen kırk dört milyon lira zarar etmiş. İkinci çeyrekte de kırk üç milyon lira zarar etmiş. E, fakat şeye döndüğümüz zaman ikinci çeyrekte görebiliyor musunuz bilmiyorum. Net kar sekiz yüz yetmiş beş milyon lira. Dediğim gibi arkadaşlar bunlara faaliyet raporlarından bakmak gerekiyor. Hasılat tarafına dönüp bakalım arkadaşlar. Hasılat tarafında bir artış var. Gayet olumlu. Esas faaliyet karı görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurası sıfır çizgisi. Bakın burası sıfır çizgisi. Şurada bir esas faaliyet patlamış. iki bin yirmi dört sonu bakın yüz on dört milyon liraya çıkmış. Birdenbire arkadaşlar tekrar sıfır, bakın sıfır çizgisine yakın seyreden esas faaliyet karı bir ve ikinci çeyrekte maalesef eksi yazmış. Yani bunun cevabını şeyden bulabiliyor olmanız lazım. Ee, esas yani faaliyet raporlarında bunun cevabını bulabiliyor olmanız lazım. Bilanço tarafına dönüp arkadaşlar bilançoya baktığımız zaman bakın öz kaynaklarda bir artış var. Burası çok iyi. Çeyrekliklerde yüzde otuz yedi, yıllıklarda yüzde yüz yirmi dörtlük bir artış var. Sektör ortalamasının üzerinde. Şirket büyüyor arkadaşlar. Öz kaynak olarak büyüyor. Burası gayet ama gayet olumlu. Fakat ben buna sektör ortalamasının iki iki buçuk katını ödeyecek isem Bu sürdürülebilir mi arkadaşlar? Bu sorunun cevabını verebiliyor olmam lazım. Yoksa yanlış bir istasyonda yanlış bir trene mi biniyorum? Bunların kararı, takdiri, şeyi sizde arkadaşlar. O konuyla ilgili ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu yıllık grafik şurada gördüğünüz her mum on iki ayı temsil ediyor. Bakın normalde şuradaki bölge kırıldıktan sonra şurada bir dört yüz seksen yedi, şurada bir arkadaşlar yüzde üç yüz on dört yıllıktır arkadaşlar bu artışlar, bilginiz olsun. Şurada volatilite yüzde iki yüz altmış dokuz ve arkadaşlar bu sene bu sene şimdi arkadaşlar burası biraz e, hani şimdiye kadar anlattıklarım bu işin L L'siydi. Bu biraz L L'si olacak arkadaşlar. Şu anda buradaki on iki aylıkta TEHOL tarafı yani Tera Yatırım Holding yüzde sekiz yüz on sekiz nokta on üçlük bir artış yapmış. Şimdi buradaki mum kapanmadı. Arkadaşlar bakın buradaki artış, faaliyet raporlarına bakıyor musunuz? Ee, buradaki artış sürdürülebilir mi? Yarın öbür gün burada tahta, chart, fiyat dönerse ben ne yapacağım? Mesela haftalıklarda arkadaşlar şuradaki trendi aldığım zaman görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada bir impuls, daha sonra bir correction, yeni bir impulsumuz var arkadaşlar. Dönelim buna, göstergelerden wave indikatörümle bakabilirim buna. Bakın arkadaşlar şurada bir tepem var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Daha sonra bir düzeltme olmuş. Yeni bir yüksek yapıyorum. Burada benim wave indikatörüm buradaki çıkışı desteklemiyor. Haftalıkta fitilli mumlar bırakmaya çalıştık. Bu tarafta şöyle bir formasyon yapısı var arkadaşlar. Bakın şuranın çanak hedefini belki alabiliriz, alamayız. Ben bunlarla ilgilenmiyorum. Buranın da çanak hedefi üç aşağı beş yukarı otuz üç lira altmış altı kuruşlara tekabül ediyor. Fakat bu ara borsa tarafında çok fazla örneği var. Burası eğer aşağıya doğru gelirse benim B planım var mı, C planım var mı, D planım var mı? Bunların muhasebesini, cevabını e, verecek olan sizlersiniz arkadaşlar. Günlüklere dönüp altı yüz on günlük hareketli ortalamama baktığım zaman arkadaşlar altı yüz on benim için önemli. Bana en azından trene nereden bindiğimi gösteriyor. yedi lira seksen kuruşlarda kalmış. Bir önceki E M A'm benim için tekrar önemli bir ortalama. üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamamda arkadaşlar on lira kırk yedi kuruşta kalmış. Hisse fiyatı anlıklarda yirmi sekiz altmış dört. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Hisse fiyatı üç yüz yetmiş yedi günlük E M A'nın üzerine attıktan sonra burada bir rally başlamış. altı yüz on günlük E M A'ya da bakın. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. altı yüz on günlük E M A'da şurada e, gayet Şöyle bir yapı oluşturmuş arkadaşlar. altı yüz on günlük, bakın şurada bir temasımız olmuş. altı yüz on günlük EMA'ya niye şey yapıyorsun diyor bazı arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Geldi tekrar altı yüz onun üzerine attı. Nerede attı altı yüz on günlük hareketli ortalamanın üzerine? iki lira yirmi üç kuruşlarda attı. Buradan çarp döndü. yirmi üç liralara, daha sonra da otuz bir liralara gitti. Şu anda altı yüz on günlük hareketli ortalamam yedi lira seksen kuruşlarda kaldı. Hareketli ortalamalardan biraz uzaklaşmışız. Fakat dediğim gibi arkadaşlar asıl olan trendtir. Uyumsuzluklar var, şeyler var. Fakat arkadaşlar on iki aylıkta bakın üstüne basa basa söylüyorum, on iki aylıkta. Yani şöyle bir mum ben işin açıkçası yani burada bir şey yapıyorsanız, yani ben bunu buradan alıyorum. Hani bu artık e, spekülasyon mu yapıyorsun, yatırım mı yapıyorsun, onu sen bileceksin. Yani borsada iki türlü hisse alınır. Bir spekülasyon amaçlı alırsın, trade edersin. Asla stopsuz. Ben böyle bir tahtada işlem açmam. İşin açıkçası arkadaşlar e, çok bana göre de değil, yatırım tavsiyesi değildir. Buradan alırlar arkadaşlar, bir boy iki boy daha yukarı atarlar. Hiç şaşırmam. Fakat dediğim gibi e, bana göre değil. Yani o iki bin yirmi beşte yüzde sekiz yüz on sekiz nokta on üçlük bir artış olmuş arkadaşlar. E, haftalık kapanıştan baktığımız zaman yüzde şöyle bakalım, özür dilerim. Aynen bu şurası açılış herhalde, mumumuzun açılışı arkadaşlar. Aynen şöyle baktığımız zaman da yüzde altı yüz on altı bu tarafta on iki aylıklarda burada bir şey olmuş. Bu haftalık kapanışta arkadaşlar volatilite daha yüksek. Onu bir kere üstüne basa basa söyleyeceğim. Buradan da yatırım yapıyorsanız e, muhakkak bir bildiğiniz vardır. Faaliyet raporlarında vesairede, öz kaynaklarda, işte büyümelerde bir beklentiniz vardır. Onları dediğim gibi ben bilemem arkadaşlar. Ben sadece bu tarafta çok fazla soru geldi. Eee Para, karar, takdir sizin. Arkadaşlar bu tarafla alakalı videonun altına yorum, beğeni gelmezse çok fazla benim ilgilendiğim bir hisse senedi değil. Ee, bu tarafla alakalı da söyleyeceklerim bu kadar. Ee, umuyorum yani daha da yukarılara gider. Şu ana kadar yaşadığımız bazı şeyler bu tarafta yaşanmaz arkadaşlar. Çünkü o tarafta don lastiğiyle çok fazla banklı jumping yapan adam vardı. Ee, gerçekten kötü oldu arkadaşlar. Ben isimlerini vermiyorum. Borsa tarafında son üç ayda bazı videolarıma bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu tarafta umuyorum en azından film güzel biter. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.